Ben merhaba sushi yapıyorum.
Bir saniye çocuklar. Başlayıp burada iki parmak boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Ben gösteriyorum, siz devamını getirin. Şöyle pilav yapıyoruz.
Bu kadar yeter mi?
Harika olmuş ya. Muhteşem gözüküyor. Buraya pilav koyuyorum. Bak şimdi ellerini çek kenara sen böyle birazcık. Ha, buraya getir getir ellerini artık buraya getirmen gerekiyor. Şimdi bu pilavı sen buraya böyle sereceksin. Böyle yaydır böyle. Böyle böyle böyle, tamam mı? Sen de yağladın. Alalım pilavını buradan. Bu şekilde. Sana gösteriyorum, sen ondan daha büyük olduğun için. Bu şekilde burada iki parmak boşluk bırakıyoruz. Buraya kadar ser, sonra beni çağır. Wow, harika oluyor. Biraz daha al. Böyle kenarlara koy. Evet beyler, biraz daha koysak çok iyi olur. Siz de biraz ilave koyalım.
Yeterli mi?
Yeterli. Çok güzel oldu. Şimdi biraz ton balığı alıp koyabilirsin.
Ton balığı ne?
Ton balığı, ton ton ton, Dardanel ton var ya. Ondan. Büyük balık.
Köpek balığı mı?
Köpek balığının yavrusu mu acaba? Ortaya doğru dizersek ton balığını öncelikle.
Sarı turp.
Tekrar kapya.
Sarı top ne?
Sarı turp. Kahvaltı yiyorsun bazen.
Öyle olsun. Bunlar takuan. Şöyle turp turşusu. Japon takuan. Beyaz oluyor bunlar o şekilde. Biraz. Evet, salatalık koyabilirsin.
Salatalık.
Sen de ıspanak koy ya. Senin farkın olsun.
İki kişi böyle gelebilir.
İki kişi böyle mi?
Bana havuç.
Hoş geldiniz, buyurun.
Bir, birazcık havuç.
Eymen ne koydun içine?
Yapıyoruz. Buraya biraz pirinçleri yapıştırın buraya böyle çekin.
Bence o sarı turp.
Bu şekilde
Salatalık.
Ondan sonra
Domates.
vereceğim. Vereceğim. Bu şekilde buraya kaydı.
kırmızı biber.
Bu şekilde kaydı.
Evet, havuç iste.
Tamam.
Havuç.
Havuç mu? Geliyor havuç. Buyurun.
Salatalık.
Şimdi saralım mı?
Salatalık da iste.
Beyefendi önce alıp geriye doğru ortaya gidiyorsunuz.
Salatalık. Salatalık.
İkinciye böyle geliyorsunuz. O şekilde devam ediyoruz. Sürekli pirinci sıkıştırarak devam ediyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Eymen sushi nasılmış? Güzel mi? <laughs> Bence hiç güzel değil. Bu ne be?
Ben de
Ne böyle ya?
Tamam, yeterli yeterli. Şöyle yapıyoruz. Bütün hepsini çok pardon.
Bütün hepsini buraya topladın.
Ne böyle ya?
Aldın. Matınla beraber geriye doğru sıkıştırıyorsun.
Böyle bir tane şey var.
İtiyorsun.
Yani.
Tekrar alıyorsun, sıkıştırıyorsun. Devam ediyoruz. Hadi yapalım mı beraber? Geleyim mi oraya?
Evet, başlıyoruz.
Bir saniye tatlım. Bunu ilk alayım sonra seni. Ver bakalım kenara. Şimdi saracaksın bunu, tamam mı? Nasıl saracaksın değil mi? Böyle saracaksın. Şimdi bir daha sen de. Tut ellerimi. Gel beraber. Bu şekilde çektim. Kaldırıyorum. Tekrar itiyorum. Tekrar çekiyorum. Tekrar itiyorum. Şimdi sen bunun hepsini kendine it bakalım.
Bastırarak biraz bastır.
Ve
Biraz bastır Eymen. Çok güzel, aferin.
gel bakalım. Hadi beraber saralım mı? Gel. Aldım. Bu şekilde. Geriye doğru çektim.
Çok güzel.
Aldım.
Şimdi son son bir kez daha yapacağız.
İleriye çektim. Bu şekilde gel bakalım, ben sana yardım edeceğim.
Dur. Biraz daha sar. Evet, çok güzel.
Tekrar al bunu eline. İt böyle geri, ileriye. Evet it. Tamamdır. Tekrar it.
Çok.
Dayanın. Ya senin çok iyi olmuş. Sen nesini beğenmedin bunun? Bak şöyle yapalım. Pirinçleri. Tekrar al. Takalım. Şimdi çek bakalım kendine doğru bunu. Tut. Çek böyle kendine doğru. Çek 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 çek. Tamam. Dur bakalım şimdi. Hop bir daha çek kendine doğru. Çek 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 çek. Bırak bakalım. Bırak, kopartacaksın. Wow. Bak sert oldu. Gördün mü? Harika.
Sushi buymuş Eymen. <laughs> Afiyet olsun. Öyle yemiyoruz. Onun bir adabı var. Dur.
Bence öyle de yiyebilirsin. Çocuk keselim mi onu?
Kes.
Midem bulandı. Çocuk
Tamam oldu.
Niye koyacağız onu? Bir şey koyalım mı? Olur. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Tut bakalım Eymen.
Bunu da keselim mi?
Hadi gel.
Kesip
Gel buraya gel.
Şimşek.
Evet, bekle.
Sushi. Arkadaşlar az önce sushi yaptım.
Tadına bakmak istiyor musun?
İstiyorum.
Evet, Eymen şu anda sushi yiyor. Kendi yaptığı sushi. Nasıl?
Birazcık hissetmiyoruz. Ama yani güzel.
Eline sağlık.
Beyler, ana
Ah, onun ne olduğunu biliyor musun Eymen? Çiğ balık. Çiğ balık yiyorsun. Ah, arkadaşlar Eymen çiğ balık yiyor. Sushi. Hadi gidelim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.